Zor soruyla başlayalım. Kendimize iyi bir insan diyebiliyor muyuz gerçekten? Şöyle bir, bir şöyle bir meditasyonunu yapalım bu işi. Şöyle bir bakalım genel yaşantımıza falan. İyiyim ben ya falan. Buyurunuz, oraya bir mikrofon alalım. İsim neydi?
Hocam ben Burak.
Burak, sen projeci Burak. Evet Burak, <laughs> senle program önce biraz konuş. Hoş geldin.
Hocam ben içimizde top, ya iyilik ve kötülüğü toplumdan aldığımızı ve günün sonunda kimsenin iyi veya kötü olmadığını ama iyiye daha çok özendirildiğimiz için de iyi olmaya çalıştığımızı ama her zaman da içimizde bir kötülük olduğunu, yani istemsizce geliyor çünkü görüyoruz etrafımızda, biz de ortak oluyoruz bir şekilde ve efor sarf etmemiz gereken bir şey olduğunu düşünüyorum iyiliğin.
Güzel. Yani diyorsun ki Burak iyi ya da kötü olamaz. Burak'ın yaptığı bir işin iyi kötü olup olmamasından bahsederiz. Ona da bir sorsak Burak bunu niye yaptın diye, İlla ki haklı bir sebebi olabilir ya da bir şey yanlış biliyor olabilir de ondan kötü bir şey yapmıştır falan diyorsun galiba. Biraz durumsal diyorsun, doğru mu anladım? Yani duruma göre değişir.
Ya aynen ve işte doğuştan böyle bir şey geldiğini düşünmüyorum. Ben biraz da çevresele bağlı olduğunu ve bizim de dediğim gibi efor sarf etmezsek yani kolay olan şeyin de biraz kötü şeyler olduğunu genelde düşünüyorum. Yani ve bunun için ben ne kadar çok uğraşsam da gerçekten her zaman iyi olamadığımı hissediyorum. Biraz kötü hissediyorum ama uğraşmaktan daha iyi yapacak bir şeyim olmadığı için de uğraşmaya devam ediyorum vesaire.
Bu konu başlığıyla ilgilenen birçok arkadaşım benim de olduğu gibi niye ilgileniyor biliyor musunuz? Kendimizi tam yeterince bir iyi hissedemiyoruz. Yani iyilik yapıyormuş gibi hissedemiyoruz. Hatta bazen ben kötülük mü yapıyorum acaba, değil mi? İçimizden böyle bir şey geçiyor. Hep bunun gerginliği içerisindeyiz. Bütün inançlar, bütün dinler, bütün öğretiler diyorlar ki iyi ol, iyi olmak için şunu yap, bunu yap. Ama bir sürü şey biliyoruz da hangi birini yapabiliyoruz? Yani o ciddi bir sıkıntı. İşte onda birini yaptım, acaba onda birlik iyi olur muyum falan telaşı bizi sürekli olarak bu aslında meseleyi kovalamaya itiyor. Halbuki biraz önceki tanıma göre baksak, şimdi eğer sistem, yani canlılıktan bahsediyorum, bizim içinde olduğumuz şey, bu anlamda iyilik üzerine kurulmuştur diye bir varsayım yapsak. Yani sonuçta canlı, iyi, iyiliği canlılığa bağladık ya, onun çeşitliliğine bağladık ya. Bu sistem iyidir desek, şimdi dışarıdaki sistem kötüdür diyen var mı? Doğaya gidince böyle niye rahatlıyorsunuz, gevşiyorsunuz? İyi geliyor hepimize çünkü iyilik var orada genelde. Bu iyilik üzerine kuruluysa, biz de onun bir parçasıysak, biz iyilik yaptığımız her an ve kötülük yaptığımız her an bizimle bir iletişim tipi kuruyor olması lazım. Bize bir şey diyor olması lazım. Acaba onu dinlesek, onu dinleyerek iyi kötü yapıp yapmadığımızı anlamaya çalışsak acaba muvaffak olabilir miyiz diye benim aklıma geliyor. Çünkü biz sistemin parçasıyız. Sistem iyilik üzerine kurulmuş ve biz o sisteme aykırı davrandığımızda içeriden ya da dışarıdan bize bir şey diyen varsa, farz-ı misal, var demiyorum, olsa hoşumuza gider miydi? Böyle bizi hatırlasa, bak kötü yapıyorsun, yapma ya da helal olsun, devam et. Böyle bir şey olsa mesela güzel olmaz mı? Var mı peki?
Vicdan dediler. Siz bir şey diyeceksiniz. Şuraya bir mikrofon alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Orkun ismim.
Orkun merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Yani ben konuyu biraz daha farklı bir tarafa kaydırıp niyete dönmek istiyorum. Yani tabii ki aynı şey ama yani bence iyi niyet, iyi niyet ve kötü niyet vardır.
Hadi bakalım. Benlik bölgelere doğru.
Yani buradan Kant'a atıfta bulunup hani dünya içinde ve dışında iyi niyetli olmayan hiçbir şey iyilik olarak algılanamaz der Kant'ta.
Peki niyeti nasıl bileceğiz? O da ayrı bir konu değil mi?
Evet, niyeti nasıl? Niyeti kendimiz bileceğiz. İşte orada vicdan devreye giriyor. Onu da
Aynen öyle.